Merhaba, get'le başımız dertte ama öğreniyoruz. Get cold soğumak, daha soğuk yani daha soğuk olmak get colder. Hocam daha da vurgulusu var mı bunun? Evet var.
Colder.
Get colder and colder dersek gittikçe soğumak. Bugün -2, yarın -3, -5 diye devam ediyor demek istiyoruz yani. Bir de uzun sıfatlardan bir tane seçelim. En çok kullandığımız expensive. Get expensive pahalanmak. Get more expensive daha da pahalanmak. Get more and more expensive gittikçe daha da pahalanmak. Yani bugün 3 lira markette, yarın 5 lira, öbür gün 15 lira. Bunu demek istiyoruz.
When art gets older, it usually gets more expensive.
Hadi gelin bunların da cümlelerini kuralım. Cheese gets expensive every month because of inflation. Enflasyon yüzünden peynir pahalanır her ay. Peyniri sevdiğim için buradan verdim örneği. Everything is getting more expensive. Her şey daha da pahalanıyor. Everything is getting more and more expensive dersek her şey gün geçtikçe daha da çok pahalanıyor demek isteriz.
And more expensive and worse.
Bakın bunlarla örtüşen Ernest Hemingway'in, Amerikalı yazarın bir sözü var. Hadi gelin öğrenelim. Life breaks all of us, but some of us get stronger in the broken places. Diyor ki hayat hepimizi kırar ama bazılarımızı kırdığı yerden güçlendirir.